Şu gördüğün görüntü, şu ana görsel.
Ana malzememiz.
Promosyon görseli. Promosyon görseli yani.
Ben bunu videoya çekiyorum.
Limon. Evet, limon.
Yani güzel bir örnek.
Limonun çürümüş ve bu çalışmayı boncuklarla, kristallerle.
Çürümüş limon. Evet. Eğer sevgili YouTube seyircilerin merak ederse kaç para bu iş diye.
Evet. Evet. Evet, hemen bunun fiyatını
Evet, fiyatı ne bunun?
Yani almak isteyen olursa adı da Bad Lemon.
öğrenelim abi.
Sen Türkçe çevirirsin.
Evet. Hı hı. Bad lemon ne demek?
Kötü yani kötü lemon. Kötü limon.
Hı. Kötü limon. Bad lemon, evet.
Satılık değilmiş bu. Bu büyük bir ihtimalle daha önceden satılmış.
Satılık değil. Evet. Bad lemon. Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi size bir sanat eseri daha göstereceğim.
Ama burada mantık tüm
Şimdi
Bunu ben yapmış olsam sanat değil.
paketlerinin içinde olması.
Ama Ufuk gibi birisi yapıyor, adına da sanat diyorlar. Buyur buradan yap.
diyeceksiniz ki modern sanat bu böyle şey mi olur? Ama arkadaşlar şey yapmayın, ayıp etmeyin. Ayıp olur öyle demeyin.
Sanatçıya saygısızlık yapmayalım diyoruz.
Sanatçıya saygısızlık yapmayın.
Hele hele bunu ben de yapabilirim demeyin.
Evet, bunu yapabilirim hiç demeyin. Çünkü sanat başka bir şey, başka bir kafa.
Evet.
Şimdi şu gördüğünüz yerler muhteşem.
Ayrıca en önemlisi bunu benim oğlum da benim çocuğum da yapar hiç demeyin.
Hiç. Bu ne ya? Bunu ben de yaparım demeyin, yapamazsınız. Zaten öyle bir şey değil sanat. Şimdi şunu görüyorsunuz. Şu ne kadar güzel bir şey. Tilki. Harika çizimler falan çok iyi gerçekten.
O dokuma.
Dokuma bile yani.
Bizim dünyanın bizim evdeki.
Tanıştırayım. Yönetmen.
Şimdi dur arkadaşlar. Şimdi bu gördüğümüz resim, yani yazılı olan çalışmanın fiyatı ne kadar?
Şimdi bunu çek. Diyor ki they came out of nowhere. Hiç bilinmeyen bir yerden geldiler.
Hı hı.
Ve bir tanesi o görünmez yeri, bilinmez yeri gösterdi parmağıyla.
Hı hı.
Ve ziyaretçi de Book painting demek sonra. Şimdi rezil olduk. Diyecekler kaç sene yaşıyor Türkiye.
Kaç yıldır Londra'da yaşıyorsun?
<laughs> Yeni geldim ben 5.
<laughs>
Ve bu işin fiyatı da 90 binle 21'i çarp.
90 bin pound. Bunu 21 ile çarptığın zaman neredeyse 1 milyon TL.
21'i çarp. Evet, bu işte.
1 milyon Türk lirası arkadaşlar. Şu gördüğünüz yazı yazmışlar bir tuvalin üstüne.
Biraz ucuz olsa alırdım yani.
Bir başkası söylerse inanmazdım ama bir ressam söyleyince, bir de kitapta yazınca, değil mi?
Saçma sapan. Evet, onun için çok ilginç arkadaşlar. Burada çeşitli sanat eserleri var.
Gösterelim. Bir hemşireye
İlginç ilginç sanat eserleri gerçekten. Çok acayip. Şu an şunları bakın, bunların hepsinin numaraları var. Ve numaraların da kitapçıktan bakınca fiyatlarını görebiliyoruz.
Yaparsan James Bond oynarsan 50 milyon alıyorsun.
James Bond olursa. Oy verelim mi? Bir oy verelim istiyorum. Türkiye'de hemen oyuncumuz oluyor ya.
Bunlar da modern sanat.
Bak şöyle yapalım.
Arı ve dünya kafalı olan.
Evet.
Evet, gerçekten çok yaratıcı bir eser bu. Yani arıların nesli tükenirse dünyada yaşam olmayacak demek. Bunun okuması tabii ki kendimce okumam bu. Ama çok yaratıcı.
Şu ibare.
Kaç liraymış o?
Satılık değil, satılmıştır bu işte. İyi ki öldü.
Satılmış.
Ne demek?
Biletini de şeye koydun mu demek.
Park paranı ödedin mi?
Have you paid and displayed, yani park paranı ödedin mi ve onu da şeye koyuyorsun arabanın ön kısmına.
Çok güzel bir çalışma.
Evet.
Merak ediyor musunuz fiyatını?
Evet, lütfen.
Hangisi? Bunun fiyatı.
Bu Nairobi, Kenya'da. Plastic recycling yeri.
Kenya burası, evet.
Pigment baskı. Ve 6 tane var bundan. Yani 6 edisyonlu. Bir tanesi satılmış ve tanesi 28.600 pound.
Hı hı. Evet.
Meslek mi değiştirsek?
Yani 6 tane.
Evet.
Çok başka resim.
Bu insanın kafatası galiba. Şu değil.
Yani sikilmiş dünya mı diyor? Evet arkadaşlar, sanat sevgimiz hiç bitmiyor. Gördüğünüz gibi Royal Gallery'deki
Akademi.
Royal Akademi'deki çalışmalardan şöyle
Bunlar eski akademinin eski sınıfları.
eski sınıfları, burada insanlar çok değerli çalışmalar için yani eğitimler alıyorlar. Bu heykelleri onlar yapıyor.
Bir de sağdaki
Bu Davut heykeli miydi?
Terbiyesi de var.
Michelangelo'nun Davut'u değil mi? Yok.
Herküles.
Herkül. Tabii orijinalini dememiştim, biliyorum.
Her kimse.
Burada değil. Herkül bu arkadaş. Utanmaz Herkül. Onlar utanmazlar hocam ya. Görüyorsunuz ya, herkes çıplak.
Bunlar hep sınıflar.
Bunlar da akademinin sınıfları. Burada eğitimler veriliyor bu akademilerde. Görüyorsunuz. Çok güzel bir çalışma. Oh, sorry.
Burada öğrencilerin işleri sergileniyormuş. Akademideki öğrencilerin. Bu da öğrencilerin resim çalışmalarından bir tanesi sanırım.
Evet. Öyle söyledi ressam arkadaş.